Çekiyor da görüntü çekme.
Yok. Burhan abicim merhaba. Fatsa'ya geldik yanına. Sana iki ay önce bir ürünleri vermiştik. Onmor bantımızı. Nasıl bir faydasını gördün mü Burhan abicim?
Eskiden çorabımı giyemezken bugün çorabı giyer hale geldik.
Ne güzel, ne güzel. Ha bir de şey demiştin.
Evet.
Horlama.
Horlama nedense niye bağlıyorum bunu? Hanım eskiden derdi ki ya sen eskiden horluyordun uyur uyumaz. Şimdi neden horultun kesildi? Ee, ben bunun sebebini tabii bu banta bağlamadım.
Evet.
Cemali Bey'e danıştım, bu horlamaya da etkisi var mı? O da kesinlikle deyince buna bağladık artık.
Evet. Horla. Horlamayı kesiyor. Daha çok nice şeyleri var.
Evet.
Ee, bu bantlarımızı kullandıkça o eski rahatsızlıkların hepsinin gittiğini göreceksin Burhan abicim.
Evet.
O inan zaten.
Ben e, biraz da istikrarsız kullandım. Belli bir süre ara verdim, ihmalliğe bağlı. Ama e, bundan sonra onu kullanmam gerektiğini biliyorum. Çünkü B on ikinin doktorlara danıştıktan sonra çok önemli bir değer olduğunu artık kesinlikle öğrendim.
Evet. Evet.
Ancak e, tıpla e, bu tarz şeylerin önerilmediğini doktoruma sordum. Onlar bu konuda yorum yapamıyor.
Biraz yorum yapmıyor.
Yapmıyor.
Yapmak istemiyorlar belki de ama e, bu e, doğal olduğu için tamamen alternatif olarak kullanılan alternatif tıp.
Yapmıyor. Evet. Aynen öyle.
Ama e, bütün kullanan insanlar da şu an fayda görüyor.
Aynen öyle. Hı?
Sizin gibi aynı güzel e, sonuçlar alıyoruz.
Aynen öyle. Doğru. Doğru.
E, teşekkür ediyorum size. Allah şifalar versin diyorum Burhan abicim.
Eyvallah. Sağ olun, sağ olun. Ya şimdi tabii sizin için de orijinalini çekmek daha güzel.